Merhabalar, ben Mavi. Hepimiz farklıyız. Saçımız, göz rengimiz, boyumuz farklıdır ve bunları gözle görmek kolaydır. Yeteneklerimiz, korkularımız, sevdiğimiz yiyecekler de farklıdır. Fakat bunları göremeyiz. Dünyayı görme şeklimiz farklıdır. Sizler için basit olan şeyler benim için karmaşık olabilir. Sizler için zor olan şeyler benim için kolay olabilir. Mizah ve imayı anlamayabilirim. Sakın şaşırmayın. Sizler için komik olan şeyleri kavramak benim için kolay değil. Yapamadıklarım yerine yapabildiklerime odaklanın ve bunların üzerine bir şeyler inşa etmemde bana rehber olun. Sizin anlam veremediğiniz detaylar benim yaratıcı gücümün bir parçası olabilir. Tüm duyu organlarım aynı anda algılar. Bu nedenle günlük yaşantınızda sizi rahatsız etmeyen birçok şey benim zor anlar yaşamama sebep olabilir. Konuşmanıza odaklanamayabilirim. Bu sizi duymadığımdan değil, bütün sesleri aynı anda duyduğum içindir. Duygularımı size gösteremeyebilirim. Bu size güvenmediğimden değil, duygularımı daha güçlü yaşadığım ve kelimeleri sığdıramadığım içindir. Strese girdiğimiz zamanlarda hepimiz bazı davranışlar geliştiririz. Kimi müzik dinler, kimi şarkı söyler, kimi koşar. Ben de bu zor anlarda baş edebilmek için sallanır, el çırpar, zıplarım. Davranışlarım size anlamsız gelebilir ama yaptıklarım kendimi rahatlatma yöntemimdir. Bu zamanlarda benim yaşantımı tanımak için zaman ayıran arkadaşlara ihtiyacım var. Ne hissettiğimi yüksek sesle söyleyemem. Duygularımı anlatamam, iletişim kurmakta zorlanırım. İyi etkileşim, bolca sabırla her şey daha iyi olacaktır. Siz arkadaşlarımın desteğiyle güçlü yönlerimi ortaya çıkarabilir ve bu beni mutlu eder. Yunus Emre'nin de dediği gibi gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim.